Aynı anda havaya atacağız. Balonları şişirelim. Hazırda bekleyelim. Duman biraz dağılınca havaya atacağız.
Osman seni büyülü aradan çıkartıyoruz. Seni büyülü aradan çıkartıyoruz.
Şu bayrağı çek. Bayrağı çek. Balonlar havaya. İstanbul'da altı aylıkken kansere yakalanan Ali Asaf kardeşimiz üç yaşında kanserden kurtuldu. En büyük hayali balon uçurmaktı. Bütün İstanbul destek oldu. Buradan Ali Asaf'a sesleniyorum. Sadece İstanbul değil, bütün Türkiye arkanda. Bilecik Pazaryerliler olarak kanserli çocuklar için farkındalık yaratmak amacıyla şu anda hepimiz havaya balon atacağız. Büyük geçmiş olsun, acil şifalar diliyoruz. Hazır mıyız?
Şu En mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi, kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.